Meram Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri yaklaşan Ramazan ayı öncesinde vatandaşların sağlıklı ve güvenilir gıda tüketimini sağlamak amacıyla denetimlerini sıkılaştırdı. Ekipler özellikle fırın, pastane, market ve lokantalar başta olmak üzere gıda üretimi ve satışı yapan işletmelerde sıkı kontroller gerçekleştiriyor. Denetimlerde işyeri ve fırınların hijyen kurallarına uyup uymadıkları ile ürünlerin son kullanma tarihleri, fiyat etiketi kontrolleri ve gramaj uygunlukları titizlikle inceleniyor. Ekipler kurallara uymayan işyerlerine gerekli uyarıların yanı sıra cezai işlem uyguluyor. Meram Belediyesi Zabıta Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada vatandaşların Ramazan ayında güvenle alışveriş yapabilmesi için çalışmalara aralıksız devam edecekleri belirtildi. Kurallara uymayanların uyarıldığı açıklamada yıl boyunca aralıksız ve titizlikle yürüttüğümüz denetimlerimiz yaklaşan Ramazan ayı dolayısıyla daha da sıkılaştırıldı. Gıda güvenliği ve hijyen konusunda gösterdiğimiz hassasiyet Ramazan ayı boyunca artarak devam edecek, bu noktada en küçük taviz verilmeyecektir. Vatandaşlarımız şikayetlerini Meram Belediyesi'nin üç yüz yirmi on çift sıfır numaralı telefonundan iletebilecektir ifadelerine yer verildi.